Arkadaşlar merhaba, bugün golemci olacağız ve birlikte kupa kasmayı deneyeceğiz. Şu anda dünyada elli beşinci sıradayım. Destem de bu şekilde, içinde evrimli şövalye var. Sağlam bir deste, bakalım bizim elimize nasıl şekillenecek. Evet, rakibimizi bulduk. Flamasında da Pekka var. Golem oynuyorken Pekka ile mi denk geldik yoksa? Her şey mümkün. Burada fazla beklemek istemiyorum. Hemen şövalye ile başlayalım. Hem evrimlisini çevirmemiz kolaylaşsın. Hem de toplayıcıyı belki döngüye sokabiliriz. Barbarı var. Pekka değil o zaman. E, Barbar ile bir sürü deste var. En olasılıklı olanı Tazı. Bakalım. Evet, Tazı. Hemen bir toplayıcı dikelim sağ tarafa. Şimdi defans yapmalıyız. Bize sağdan iksir pompalayacak o toplayıcı. Biz de tazı balonu savunmaya çalışacağız. Ana kuleye çekmeyeceğim. Muhtemelen dönmez ana kuleye. Arkadan geldiği için. Şöyle gel. Tamam. Bir tane vuracak. Yapacak bir şey yok. O alev topunu attı. İnanılmaz bir acemilik. İkinci toplayıcıyı bana hediye etti resmen. Hemen dikeceğim ben de. Şöyle ortaya doğru koyacağım. Çünkü e, tazı balon atağı yaptığımda zaten köşelere kart atacağım için alev topundan saklamış oluruz toplayıcıyı. O emoji yandık mı demek? Bakalım. Golemi evet aynı yerden atacağım. Şimdi sıkıntı olan mevzu şu. Rakibin evrimli barbarları var ve golemin üstüne atacaktır hemen. Onu durduramayız. Evet, şöyle elektro ejder. <laughs> Balonu savunmam lazım. Yoksa sıkıntı. Tamam, kasırga mecburen. Alevi de attı. E, seni savunamaman lazım. Oo, baksanıza. Tamam, biz bir tane daha golemi sağdan atalım hatta. Çünkü sol taraf gitti gidecek. Aynen. Umarım sağ tarafı alabiliriz. Yoksa maç gitti. Tamam, güzel. Şöyle elektro ejder. Alev ölmüyor zaten. Ortadan da eyvah. Tamam, bir tane varil. on sekiz saniye kaldı. Ya Mega nasıl ölmedin kasırga mecburen? Tamam, oduncu kulede. Evet, orayı aldık. Çok güzel. Hemen bir toplayıcı arkaya dikelim. Tazı falan atar mı burada? Eyvah.
Ay onu da kaçırdım. Tüh. O tazının patlaması ya da neyse çok vurmadılar zaten. Golem atalım onun önüne. Tanklamış oluruz. Elektro ejder birazcık oyalansan fena olmaz sanki ama önden gittin. Çok iyi, alevini attı. Tamam. Onlar bayağı vuracak orada. Hemen bir tane daha toplayıcı dikelim. Alev, e, pardon tazı geldi. Tamam, benim evrimli şövalye hasar almıyor havadan. Atalım gitsin. Evet şöyle bir bak ya, bir tanesi niye toplayıcıya döndü? üç vuruş attı bir de toplayıcıya. Ben de orayı bıraktım, toplayıcıya bakıyorum. Golem atalım. Hemen önüne bir de şövalye. Tamam, mezar taşını gönderdi. Hadi. Aa, golem gitti sağ tarafa. Eyvah. Maç gidici gibi. Alev topu da geldi. Aa, ana kuleye bak. Almışız neredeyse. Azıcık daha dayanmalıyız. yirmi beş saniye, iki tazı bir balon geliyor. yüz kırk dokuz canı kaldı. Bir kasırga atmam lazım. Balon. Aman diyeyim. Vurmadı. Evrimli şövalye tanklıyor orayı. Cana bak maşallah, ölmedi. Evet kazandık. Of, ucuz yırttık bu maçı. Az kalsın kaybediyorduk. Çok da güzel oynadık. Bu emojiyi hak ettin. Önceden bana yapmıştın diye hatırlıyorum. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Ee, Arapça binik. El Antabli mi yazıyor sanırım. Veya El Antabil. Oo, tazı. Tamam, tazıya karşı destemiz iyi. Şansımıza da hava kartları elimizde. Bekliyorum, eğer arkasını desteklerse ben de ejderleri göndereceğim. Savunduktan sonra toplayıcı dikeriz. Win-win. Tamam, şöyle tersi savunalım. Kartopu attı. Yani vuramayacak bile. Tamam.
Nereden hasar daha fazla almışız? Sağdan, o yüzden sola diktim. Hem solda vurmuşuz birazcık. Evet, şöyle bir oduncunun öfkesinden yararlanalım. Şövalye de döndü. Tamam. <laughs> Tertemiz defans. Oraya on iksir attı. Kolay savunduk. Şimdi bir tane daha toplayıcı çevirmem lazım aslında. Lazım çünkü e, Barbar'ın evrimlisini döndürdü. Yani iki kart sonra falan dönecek sanırım. Ama burada ben golemle yürüyeceğim. Ah be, ben hemen dedim. Belki alev topu dener. Cehennem ejderi attı. Şimdi oraya bir şey daha atmak zorundayız. Bu sefer de barbarlar bayağı kötü oldu bu. Ama niye balonun arkasına cehennem ejderi atarsın ki? Ya elektro ejder atmış olsaydım ne yapacaktım? Düşünmeden oynuyor işte. Ama tutuyor da. Biz mi yanlış yapıyoruz? Her neyse, toplayıcı dikelim bir tane. Tamam, şimdi daha güzel savunacağım. Şu an yandan da toplayıcımız çalıştığı için biraz rahatız. Soldan da gelebilir. O yüzden evet, güzel. Tamam. Şu bir tane kar topu ne kadar rahatsız ediyor. Farkında mısınız? Şöyle atalım. Hemen bir tane daha toplayıcı. Elektrojerimin ikincisi döndü. Hemen sağ tarafa atacaktım. İyi ki atmamışım. Tamam. Şöyle destekleyelim. O sağ taraftan şövalye onları peşinden götürüyor. Golemi atabilirim şu anda. Ha, köprüden cehennem ejderi. Baya mantıklı. Şöyle atacağım. Devam ediyor galiba. Evet. Sırgı atmam lazım. Evrimin Barbarı döndü mü? Aa, taktiğe bak ya. Her şeyini spamlıyor, sonra goleme barbar atıyor. Geçemiyorum defansını. Tamam. Kule takasına gitsek diyeceğim de hiç uygun bir zaman değil. Uzatmada kule takası pek mantıklı olmayabilir. Şimdi şöyle sağdan bir destekleyelim bence. Hemen oduncu yetiş.
Tamam varil. Hadi. Hayal kartı da kalmadı. Oduncu Kule'de kazandık galiba. Aynen öyle. Yani bilmiyorum nasıl o kadar atağımı savundu ama güzel maçtı. Devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk. Mini Haidori. Bakalım sen ne oynuyorsun? T N T klanından. Bence bu golem destesinde atağa başlarken elimizde evrimli şövalyenin olması çok önemli. Çünkü genelde, e, şövalye taşıyor bazı yerlerde. O yüzden hemen çevirmek lazım evrimlisini. Tabii rakipte atıcı varsa birazcık düşündürücü oluyor. Acaba ne oynuyorsun? İlk aklıma gelen kart mezarlık. Atıcıyla başka deste var mı? Oduncu balon var da. Avcısı var. Tamam. Onların ikisine de vurur musun? Harikasın. Bir de şöyle varili gönderelim. Tamam, tertemiz. Evet, şimdi toplayıcıyı dikebilirim. Oklarını kullandı. Dev mezarlık. Evet diyoruz hemen. Bence birazcık taktik hatası var rakipte. Yani ben olsam böyle girer miydim bilmiyorum. Ama golemci için şu anda güzel bir atak fırsatı yarattı. Çünkü bu kartları savunmak zorunda. Ee, bir kart attığında ise benim yandan toplayıcım da çalışıyor. Hemen bir golem dikeceğim. Kulesine doğru yürüyeceğiz. Ama sanırım önce atıcıyı alsak daha iyi olur. Çünkü golem için birazcık sıkıntı atıcı. Yani hem ittirdiği için hem de köprüde gelip de kuleme vurabilir. Geldi yine bir tane vurdu. Tamam, şu an o kartopunu da attı. Golemle başlayalım. Umarım bunu yaptım diye sağdan of saldıracak. Tamam, defans yapalım. Toplayıcıyı korumak şu an daha önemli benim için bence. Tamam, oduncu güzel çalışıyor bu arada. Bırakmadı ki vursunlar. Barbarlar oradan. Tamam, şöyle bir tane daha elektro. Sağdan oduncu atıcı attı. Hemen bir tane daha oduncu. Çok güzel. Oduncu kulede. Evet, yakaladık sanırım. Kulesini aldık. Hemen bir toplayıcı dikelim dev için. yirmi saniye kaldı. Şöyle arkaya doğru çekeceğim onu.
on saniye kaldı. Tamam, kazandık maçı. Yani çok da zorlu bir maç değildi. Fazla baskıcı oynayamadı rakip. Daha iyi oynayabilir miydi? Bence evet. yirmi dokuz kupa aldık. Bilmiyorum artık golemci mi olsak yoksa Mega Şövalye'den devam mı? Her neyse, umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Hoşunuza gittiyse like ve abone olursanız sevinirim. Sıralamamızda dünyada yirmi beşinci olmuşuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.